Herkese merhabalar. Ağustos ayında akrep burçlarını neler bekliyor? Gün gün onlardan bahsedeceğim şimdi size arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız da çok çok mutlu olurum. Hemen hiç oyalanmadan 1 Ağustos'la başlamak istiyorum. Ağustos ayına girdiğimizde 1 Ağustos'ta Plüto sizin 3. evinizde. Kardeşler, yakın çevre, akrabalarla ilgili, ufak eğitimlerle ilgili evinizde ve bu konularla ilgili hayatınızda bazı gerilimler söz konusu. Yine ay 4. evinizde ve bu evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Kariyer hayatınızla ve aile hayatınızla ilgili konularda bir gerilim ve bir farkındalıkla ilgili bir takım durumlar söz konusu olacak. Yine Satürn sizin 5. evinizde çocuklar, aşk hayatınızla ilgili bazı anlaşmazlıklar, çocuklarınızla anlaşamamak, aşk hayatında sevgiliyle anlaşamamak gibi sosyal medya, sosyal çevreden dolayı bazı anlaşmazlıklar söz konusu olabilir. Bazı gerilimler söz konusu olabilir. Yine Neptün sizin 5. evinizde. Burada yine eşten, ortaktan yana bazı olumlu gündemler var. Ayın da Neptün'le olan olumlu açısı sizi bu konularda aslında destekliyor olacak. Yine 6. evinizde günlük rutin hayatınızı ilgilendiren alanda Şiron ve Kuzey Ay düğümü var. Şiron'un Venüs'le olan olumlu açısı sizi aslında kariyer hayatınızla ilgili eski bir alacağı, eski bir kariyeri almakla ilgili olumlu fırsatlar var. Yine Kuzey Ay düğümü sizin 6. evinizde olduğu için daha çok hedefleriniz zaten 1,5 yıl boyunca bu alandan olacak. Hedeflerinizi gerçekleştirmek, 2025 yılının başına kadar hedeflerinizi gerçekleştirmekle ilgili günlük rutin hayatınıza alacağınız gündemler söz konusu olacak. Jüpiter ve Uranüs sizin 7. evinizde evlilik ve ortaklıkla ilgili bazı fırsatlar var hayatınızda. Mars destekliyor buradan Jüpiter'i tam partil hem de tam derecesi derecesine, tam partil o demek. Derecesi derecesine 1 Ağustos günü etkilediği için sizin eşinizin veya ortağınızın sosyal medya ile ilgili bir atağa geçmesi söz konusu olabilir veyahut da bir birliktelikle ilgili bir fırsat söz konusu olabilir. Uranüs'ün Ay'la olan olumlu açısı ve Plüto ile olan olumlu açısı da sizi burada ani fırsatlarla ilgili çok güzel destekliyor. Juno sizin 9. evinizde uzaklardan gelecek bir yine destekleyici ve hayallerinizi gerçekleştirecek, özellikle yurt dışı bağlantılı yolculuklarla ilgili, yurt dışına çıkmakla ilgili bazı fırsatlar olacaktır hayatınızda. Yine bu dönemde kariyer evinizde Güneş var ve burada Jüpiter'le olan zorlu bir açısı var arkadaşlar. Burada yine kariyer hayatınızla ilgili bazı zor durumlar var sanki. Zorlanıyorsunuz. Bazı hayatınızı ilgilendiren konularla ilgili bazı durumları gerçekleştirmekte zorlanıyorsunuz gibi bir durum söz konusu. Ancak Venüs'ün burada biraz önce söylemiştim Şiron'la olan olumlu açısı da sizi yine kariyer hayatınızda eski kariyerinizi geri almak veya eski alacaklarınızı kariyerden alacaklarınızı geri almakla ilgili bazı fırsatlar verecektir. 11. evinizde Merkür ve Mars var. Burada da sosyal çevrede, sosyal medya ile ilgili alanlarda atağa geçmek, yeni anlaşmalar yapmakla ilgili de bazı fırsatlar var diyebiliriz. 2 Ağustos'a geçtiğimizde Ay sizin aile evinizde ve Uranüs ve Jüpiter'le zorlu açıda. Burada eşinizden kaynaklı veya ailenizle ilgili bazı konularda ani durumlar ve şanssızlıklar söz konusu olabilir. Bazı gerilimler söz konusu olabilir. Burada dolunay etkisi hala devam ediyor ve zorlu bir dolunay. Yine kariyerle ilgili, aileyle ilgili bazı gerilimler söz konusu olabilir. 3 Ağustos'a geçtiğimizde Ay Satürn'le kavuşuyor. Sizin 5. evinizde. Sevgilinizle, aşk hayatınızda, çocuklarınızla ilgili bir konuda anlaşmakla ilgili belki inançlarınız sarsıldı. Burada anlaşmakla ilgili bir gündem var. Merkür karşıtlığında yaşanıyor bu. O yüzden sevgilinizle, çocuğunuzunla ilgili bir anlaşma, çocuğunuzun aşk hayatıyla ilgili bir anlaşma veya bir gerilimden bahsediliyor olabilir. Burada bazı şanssız durumlar da söz konusu olabilir. Ancak Ayın ve Satürn'ün ay düğümlerine yaptığı olumlu açıda aslında bazı hedeflerinizde gerçekleştirmekle ilgili olumlu gündemlerde veriyor olabilir size. 4 Ağustos'a geçtiğimizde Ay Neptün'le 5. evinizde kavuşuyor ve sevgilinizle ve çocuklarınızla ilgili bazı hayalleri ya da şanssızlıkları, atıyorum ortaklı gelirlerden ya da banka kredileriyle ilgili bir problem vardı. Bu problemin çözümüyle ilgili fırsatlar olacaktır. Bir ortağınızın ya da birlikte olduğunuz bir arkadaşın uzaklardan gelecek bir destekle birlikte bu sorunun çözülebileceğini söyleyebiliriz. 5 Ağustos'a geldiğimizde Ay 6. evinizde <clears throat> ve günlük rutin hayatınızı ilgilendiren bir alanda. Ayın burada Güneş'le olan olumlu açısı aslında kariyer hayatınızla ilgili olumlu gündemleri iyileştirmek için güzel fırsatlar veriyor. 6 Ağustos'a geldiğimizde ise Ay Şiron'la kavuşuyor ve Venüs'le çok güzel bir açısı var arkadaşlar. Burada yine kariyerinizle ilgili günlük rutininizi, hayatınızı ilgilendiren belki de alacaklarınız ya da kariyerle ilgili ilişki problemi vardı. Bunun iyileşmesiyle ilgili ve bunun fırsatı çevrilmesiyle ilgili güzel gündemler var diyebiliriz. 7 Ağustos'a geldiğimizde Ay Boğa burcuna geçiyor ve sizin evlilik ve ortaklık evinizde. Burada yine eşinizle ve ortağınızla bazı gerilimler söz konusu olabilir. Plüto'ya zorlu bir açı veriyor çünkü Ay ve Güneş'e de zorlu bir açı veriyor. Burada bazı tatsız durumlar olabilir, canınız sıkılabilir, keyifsiz bir gün olabilir diyebiliriz. Yine 8 Ağustos'a geldiğimizde Ay Uranüs'le kavuşuyor.
ve Jüpiter'le kavuşuyor. Burada Mars'a olan olumlu açısı ve Merkür'e olan olumlu açısı sosyal medya ile ilgili girişimleriniz varsa ve bazı anlaşmalar yapıyorsanız bunun için önemli fırsatlar var diyebiliriz. 9 Ağustos'a geldiğimizde ise Ay yine Boğa burcunda 7. evinizde. Burada hedeflerinizle ilgili bazı sıkıntılar var olabilir. Bu konularla ilgili zorluk çekiyorsunuz olabilir ama burada Neptün'le olan, Plüto ile olan olumlu açısı sizi aslında eş ve ortaklıkla ilgili bazı konularda dönüştürüyor olabilir. 10 Ağustos'a geldiğimizde Ay İkizler Burcu'nda. Ayın İkizler Burcu'ndan Merkür'e yaptığı zorlu açı burada yine bazı anlaşmazlıklarla ilgili bazı zorluklar olabilir. Yine miras gündemleri, ortaklı gelirler ile ilgili bazı sıkıntılar var olabilir hayatınızda. 11 Ağustos'a geldiğimizde Ay İkizler Burcu'ndaki seyrine devam ediyor ve burada Neptün'le olan ve Mars'la olan zorlu açısı sizi yine ortaklı gelirlerle ilgili bazı sıkıntılara sokabilir, bazı zorluklara sokabilir. Ancak Venüs'le olan yaptığı açıda bir yandan da alacaklarınızı ve kariyerle ilgili bazı durumlarınız varsa bunları da iyileştirebilecek, mücadele ederseniz iyileştirebilecek fırsatlar olacaktır. Çünkü aynı zamanda ay düğümlerine de olumlu açı yaptığı için sizi bir yandan zorlarken, hayallerinize kavuşmak için ya da hayal kırıklıklarını iyileştirmek için zorlarken bir yandan da bunları iyileştirmek için güzel fırsatlar veriyor olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Yine 12 Ağustos'a geldiğimizde ise Ay Yengeç Burcu'nda sizin 9. evinizde ve Satürn'le olumlu açıda. Bu da sizin daha çok yabancı diller, yabancı kültürler, uzaklara gitmek ya da sevgilinizin böyle durumu varsa, yurt dışına yerleşmekle ilgili durumunuz varsa bu konuyla ilgili karar verdiğiniz bir gündeminiz var olabilir hayatınızda. 13 Ağustos'a geldiğimizde Ay Yengeç Burcu'ndaki seyrine devam ediyor. Sizin yükseleninize çok güzel olumlu açı verdiği için burada bir gün önceki vermeye çalıştığınız kararı destekleyici, hatta ön plana çıkarıcı durumlar söz konusu. Ancak burada yine ay düğümlerine yaptığı ayın zorlu açı sizi günlük rutin hayatınızda da biraz mücadele etmek zorunda bırakıyor olabilir. 14 Ağustos'a geldiğimizde ise Ay Yengeç Burcu'nda, ancak ayın Neptün'le olan olumlu açısı sizi bazı hayallerinize kavuşturmak için olumlu gündemler veriyor olabilir arkadaşlar. 15 Ağustos'a geldiğimizde ise Ay Aslan Burcu'nda, burada sizin kariyer hayatınızla ilgili bir mücadeleden bahsediyor. Çünkü ayın ay düğümlerine yaptığı zorlu açı devam ediyor ve Venüs'le kavuşumda, Venüs retro durumda. Yine kariyer hayatınızı ilgilendiren konularda bir mücadele vermek durumunda bırakıyor sizi. Ruhsal açıdan biraz yoruyor. Hedeflerinizi tutturmak Zorunda zorluyor, konularıyla ilgili <laughs> zorluyor ve Venüs eski alacaklarınızı almak için mücadele etmeniz gerektiğini söylüyor size. 16 Ağustos'a geldiğimizde ise burada bir yeni ay var ve burada bir yeni başlangıçtan bahsediyor. Hayatınızda, kariyer hayatınızla ilgili bir yeni başlangıç var. Çünkü ayın Şiron'dan olan olumlu açısı da sizi günlük rutin hayatınızda sıkıldığınız durumlarla ilgili aslında iyileştirdiğini söyleyebiliriz. Burada sizin bu yeni ay Aslan Burcu'nda gerçekleşeceği için bir yeni başlangıçtan bahsediyor olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. 17 Ağustos'a geldiğimizde ise Ay Başak Burcu'na geçti ve sizin 11. eviniz sosyal çevreyle ilgili güzel fırsatlar yakalayacaksınız. Uranüs'le ayın olan olumlu açısı, Jüpiter'le olan olumlu açısı sizi 11. ev konuları ile ilgili bazı fırsatlar yakalamanıza vesile olacaktır. Yeni anlaşmalar yapabilirsiniz. Sosyal medya işleriniz varsa bu konularla ilgili güzel anlaşmalar yapabileceğiniz bazı fırsatlarınız var diyebiliriz. 18 Ağustos'a geldiğimizde ise ayın Merkür'le olan olumlu açısı kavuşumu, Uranüs'le de olan olumlu açısı aslında sizin hayatınıza ani fırsatlar, belki evlilik, belki de sosyal çevrenizde, sosyal medya işleri, sosyal projelerle ilgili ani fırsatlar verecektir diyebiliriz. 19 Ağustos'a geldiğimizde ise Ay Mars'la sizin 11. evinizde kavuşuyor ve Jüpiter'de ve Uranüs'te olumlu etkisi hala devam ettiği için bugünler sizin için fırsat günleri diyebiliriz arkadaşlar. 20 Ağustos'a geldiğimizde ise ayın 12. evinizden Şiron'a yaptığı karşıt açı günlük rutin hayatınızı ilgilendiren ve ruhsal hayatınızı ilgilendiren alanda ruhsal dengeyi, ruhsal hayatınızı dengeye sokmakla ilgili alanda bir gerilim söz konusu olabilir. Ancak bu gerilim sizin için belki de bir şifa olmaya doğru götürüyor olabilir. Kendinizi şanssız hissedebilirsiniz, gerilimli hissedebilirsiniz, sosyal çevrenizi kontrol edemiyor hissedebilirsiniz. Ancak bu gerginlik sizin için bir iyileştirici etkide taşıyor diyebiliriz. 21 Ağustos'a geldiğimizde ise Ay Terazi burcunda 12. evinizde seyrine devam ediyor. Güney Ay düğümüyle kavuşuyor. Belki de bazı hayatınızdaki ruhsal dengesizlikleri artık halının altına süpürdüğünüz ya da yok ettiğiniz, sildiğiniz, süpürdüğünüz bir duruma sevk ediyor olabilir. Çünkü ayın güneşle de olan olumlu açısı sizi bu konuları artık yok etmeniz gerektiğini, kaldırmanız gerektiğini söyleyen bir konumda olabilir. 22 Ağustos'a geldiğimizde ise Ay Akrep Burcu'nda sizin birinci evinizde Sizi eşinizle ilgili, ortağınızla ilgili, dönüşmekle ilgili biraz zorluyor. Ancak Satürn'ün olumlu açısı burada sizi aslında bir karar vermeye zorluyor diyebiliriz. Burada eşinizle ilgili, sevgilinizle ilgili bir karar vermekle ilgili bazı gündemler olacaktır hayatınızda. 23 Ağustos'a geldiğimizde Ay Akrep Burcu'nda Jüpiter karşıtlığında arkadaşlar ve Uranüs karşıtlığında. Bu da sizi eşinizle ilişkilerle ilgili, eşiniz ortağınızla ilgili ani kararlar vermeye sevk edecektir. Özellikle sosyal çevreden bazı anlaşmalar yapmaya, sosyal çevreyle bazı anlaşmalar yapmaya sevk edecektir diyebiliriz. 24 Ağustos'a geldiğimizde ise Ay Yay burcunda sizin para evinize giriyor ve burada parasal konularla, maddi konularla ilgili bazı sıkışık durumlarınız söz konusu olabilir. Ancak burada bir eşten, bir ortaktan veya kariyer hayatınızdaki <clears throat> bir ortağınızdan, bir birlikte olduğunuz bir arkadaşınızdan bir destek görebilir ve maddi hayatınızı olumlu anlamda iyileştirmeye destek verecektir diyebiliriz. 25 Ağustos'a geldiğimizde Ay Yay burcundaki seyrine devam ediyor ve burada hedeflerinizi gerçekleştirmekle ilgili bazı şanssızlıkları, aşk hayatınızda özellikle şanssızlıkları, maddi konular yüzünden olan şanssızlıkları iyileştirmekle ilgili bazı zorluklar var ama aynı zamanda Şiron'un da olumlu etkisi sizi bu konularda, özellikle maddi hayatınızla ilgili konularda iyileştirmeye destek verecektir diyebiliriz. 26 Ağustos'a geldiğimizde ise Ay Yay burcundaki seyrine devam ediyor ve Güneş'le olan olumlu açısı burada maddi hayatınızla ilgili bir başlangıç yapmak için olumlu enerjiler var. Çünkü Ayın Güneş'le olan olumlu açısı sizi maddi hayatınızla ilgili yeni bir başlangıca sevk ediyor. Bu dönemde Güneş de sizin 11. evinizde, sosyal çevrenizde parladığınız, öne çıktığınız bir döneme doğru gidiyor olabilirsiniz ya da anlaşmalar yaptığınız bir döneme doğru gidiyor olabilirsiniz. Çünkü sizin 11. eviniz Başak olduğu için size sürekli burası anlaşma verecektir. Merkür de burada güçlü anlaşmalar yapabildiğiniz bir döneme doğru gidiyorsunuz diyebiliriz. 27 Ağustos'a geldiğimizde ise <clears throat> burada Ay Oğlak Burcu'na geçiyor ve sizin 3. evinize geçiyor. Yakın çevreniz, kardeşler ve kuzenlerle ilgili hayatınızda bazı fırsatlar, belki de hayatınızda bu konularla ilgili sosyal çevrede zekice planlar yaptığınız ve bunun konuda başarılı olduğunuz bir dönem olabilir. Uranüs'le olan ayın olumlu açısı da sizin hayatınızda, yakın çevrenizde, kardeşlerinizde, kuzenleriniz veya ufak eğitimlerle ilgili ani fırsatların çıktığını söyleyebiliriz. 28 Ağustos'a geldiğimizde Ay Plüto ile sizin 3. evinizde kavuşuyor. Yine kardeşler, kuzenlerle ilgili, yine ufak eğitimlerle ilgili çok iyi anlaşmalar yaptığınız bir gündemden geçeceksiniz. Çünkü Merkür'le olan ayın olumlu açısı, Uranüs'le olan olumlu açısı, yakın çevreniz, ufak eğitimlerle ilgili çok güzel fırsatların var olduğunu söylüyor. Bunu sosyal medyada duyurabilirsiniz. Eşinizle birlikte, ortağınızla birlikte Bu fırsatı aniden yakalayabilirsiniz arkadaşlar. 29 Ağustos'a geldiğimizde ise Ay Kova burcunda sizin 4. evinize geçiyor ve Venüs karşıtlığı yaşıyorsunuz burada. Yine kariyer hayatınızda ve aile hayatınızla ilgili hayatınızda bazı gerilimler söz konusu olabilir. Ancak bu dönemde Mars'ın 12. evinize giriyor olması ve Plüto ile olumlu açıda oluyor olması da sizi ruhsal açıdan hareketli bir döneme doğru götürüyor ve Plüto ile olduğu için olumlu açıda sizi ruhsal hayatınızda belki de agresif bir yapınız varsa bunu dönüştürmek için bazı fırsatlar verecektir diyebiliriz. 30 Ağustos'a geldiğimizde Ay Kova burcunda ve sizin yine hala 4. evinizde ay düğümlerine olumlu açı yaptığı için günlük rutin hayatınızda aile ile ilgili konularda hedeflerinizi tutturabileceğiniz, amaçlarınızı gerçekleştirebileceğiniz olumlu bir açıda ve son olarak 31 Ağustos'a geldiğimizde ise Ay Balık burcunda Satürn'e kavuşuyor ve Merkür karşıtlığı yaşıyorsunuz burada. Yine aşk hayatı ile ilgili bazı gerilimler söz konusu. Burada karar vermekte zorlandığınız bazı durumlar söz konusu olabilir arkadaşlar. Bazı gerilimler var, bazı anlaşmazlıklar var. Belki sevgilinizle ilgili sosyal çevreniz yüzünden anlaşamayabilirsiniz veya çocuğunuzun sosyal çevresiyle ilgili bazı problemlerle karşı karşıya kalabilirsiniz ve anlaşmazlıklarına şahit olabilirsiniz. Bu da sizi biraz yorgun hissettirebilir, gerilimli hissettirebilir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Ağustos ayı her zamankinden çok daha güzel geçmesini sizler için diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.